Kalabalığın içindeki yalnızız şu anda. Vay vay vay, şu şu atmosfere bak. Onun peşinden gidiyoruz, atladık. Oha. Pusu atmış. Ha tamam. Bayağı gittim yalnız, ben öldüm şu an ya. Allah, benim şu an adamı öyle bir koydu ki benim adam. Ee, zamanı büktüm arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Zamanı büktüm, hatta bayağı uçtum.
Tonight we're running on the right track.
Hepinize selamlar kardeşlerim, ben Veysel. Bugün çocukluğumun oyunu olan Getting Up'la karşınızdayım. Bu oyun e, gerçekten çok eski. Aşırı eski fakat e, benim hala unutmadığım, çocukluğumdan kalan e, çok ama çok güzel oyunlardandır. Bilmiyorum biliyor musunuz? Daha doğrusu beni izleyenler biliyor mu? Bu oyunu hiç oynadınız mı? Ya da hiç gördünüz mü? Yani bunu merak ediyorum açıkçası. Çünkü herkesin bildiği bir oyun değil. Herkesin oynadığı bir oyun da değil zamanında. Ama oynayanların kesinlikle hayran olarak oynadığı bir oyun. Ee, yani dediğim gibi e, çocukluğumun oyunu ve aşırı sevdiğim bir oyun. Uzun zamandır ama uzun zamandır oynamadım. Ee, Steam'de görmüştüm. Yani Steam'e gelmişti. Belki de daha önceden gelmişti, bilmiyorum. Ve e, satın alıp kütüphaneme ekledim. Birkaç kere girdim. Böyle bir e, nostalji falan yad ettim. Fakat e, sonuna kadar oynamadım tabii ki de. Fakat dedim ki e, madem çocukluğumun oyunu, beğendiğim bir oyun, bu benim YouTube kanalımda olmalı. Böyle düşündüm. E, ve şu anda ilk bölümüyle karşınızdayım. Şimdi e, Mission Select diyelim hemen. Görevimizi seçelim. İlk bölümdeyiz şu anda da. Daha oyunun ilk giriş menüsündeyiz ve giriş menüsünün tasarımı bile yani beni benden alıyor. Mükemmel abi. Evet, şu an görmüş olduğunuz üzere wow, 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 wow. Trenlerimiz geçti. Enter'ımıza basalım. Ee, ta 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 ta. Tamam, no dememiz gerekiyormuş. Yani orada bize stilimizi soruyor. Şu ayarlamak istiyor musun falan filan olayları. İşte nasıl gözüksün grafitiniz falan. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim, bu bir graffiti oyunu arkadaşlar. Ee, görmüş olduğunuz üzere. Abi mükemmel bir atmosfer ya. Zamanına göre. Ki bu oyun çok eski.
Biz bir grafiticiyiz arkadaşlar. Asi bir grafiticiyiz. Grafitimizi e, her yere duyurmak istiyoruz. Bu ablamız kim hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum hatta oyunla ilgili. Sadece bazı e, yerleri unutmuyorum. Onun dışında oyunu komple neredeyse hafızamdan silmiştim. Ama adı ve olayı hariç. Hadi bakalım, teyzemiz bize yine dil döküyor. Evladım bütün apartmanı boyadınız, yeter artık falan filan. Ben de diyorum ki teyzeciğim gir içeri, seni de boyamayalım. O da eee, tamam diyor ve içeri giriyor. Hala söyleniyor bunak karı. Sonra o da ne? O sahneyi göstermedi ya. Ha, tam şu arkamızdaki mavili elemanı biz kovalayacağız ama onu hatırlıyorum. Evet, haberler haberler. Çok da karizma bir adamız ya biz. Kalabalığın içindeki yalnızız şu anda. Vay vay vay, şu şu atmosfere bak. Aşağıda da bir isyan dönüyor arkadaşlar. Şehrin güvenlik kuvveti sanırım bu elemanlar. Aşağıdaki turuncular. Diğerleri de şehrin halkı. Şöyle bir etrafa bakalım. Şu atmosfere bak be. Valla eee, duygulanmamak elde değil şu anda. Ablamız da buradan destekliyor halkı. Şu an görmüş olduğunuz üzere buradan geldik. Şimdi bu mavi elemanımızı kovalayacağız. Sen hayırdır? Bu eee, düşman krev. Düşman çetesi abi. Biz bunlarla kapışma halindeyiz. Adam Spider-Man'e döndü kaçıyor. Şimdi de biz onun peşinden gideceğiz. Burada eğlenen insanlar var ama kapıyı açık unutmuşsunuz be abi. Şöyle hemen e, yön tuşlarını, mouse e, şeylerini, W A S D'yi kullanarak onun peşinden gidiyoruz. Atladık. Oha! Pusu atmış. Kalas'la vurdu. Bir de hala grafitisini e, cilalıyor. Bize dağıttı spreyi. Aa, ağzımıza da geldi. Şimdi sinirlendim. Şimdi sinirlendim, peşinden geleceğim. Çocuğun peşinden geleceğim. Bu bölge benim bölgem. Biz trainiz lan. Abi boyayayım ben burayı. Boyayabiliyor muyum? Zamanım var mı? Bir dakika, e, pardon, yanlış yeri açtık yine. Resume. Ha, Enter'la direkt buraya açıyor abi. Peki ben boyamak istiyorum şu an. Mouse'un orta tuşuna basıyoruz arkadaşlar ve marker'ımızı elime alıp mouse'un birinci tuşuyla böyle kendi şeyimizi, e, onun üzerine karalıyoruz malasımızı ve, e, iki yüz rep saygınlığımız artıyor. Şurada bir sprey var. Onu alalım. Böyle köşelerden sprey alıp canı dolduruyorduk sanırım.
Evet, yine çıkıyor. Bu da yine aynı eleman. Yani bunun farklı elemanı. Bunlar aynı çete. Bak o kaçıyor, bu kalıyor. Ulan insan arkadaşını satar mı lan? Burada tek kişi geliyorum size. Ee, nereden iniyorduk peki biz burada? Direkt atlayabiliyor muyum? Tamam, direkt at, böyle yavaşça inelim. Şuraya da inelim. Şimdi bu elemanla dövüşeceğiz mouse tuşlarını kullanarak. Şöyle bir şu bir güzel şunu bir alt edersek güzel olur. Hemen seni şöyle abim hızlıca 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 hızlıca. Bak kardeşim lan caz yapma. Caz yapma, sen düşman çetedesin. Şimdi önce bir atağı bloklamamı istiyor şu an sanırım. O yüzden şey yapmadı. Tamam, blokladım. Şimdi vurmamı mı istiyorsun? Ha, şimdi vurmamı istiyor. Kick. Ee, tamam güzel. Şu an bize öğretiyor nasıl dövüşeceğimizi. bir, iki, üç. Adamın ben ağzına sıçtım şu an ama. bire basıyoruz abi. Evet, şu an kombolar yapıyorum ben ama. Tamam, onun blo-, o, onu blokladıktan sonra mı yapacağız? Hadi vur bana. Vur bana. Şu an romantik bir şeyler yaşamaya başladık adamla. Vur bana. Tamam. Ha, güçlü vurmamızı istedi. Şimdi ne diyor abi? Hallet onu. Değil mi? Evet tamam. Şimdi dövebiliriz. Bize şu, e, oyunu öğrettiği şu dakikalar biraz kanser olabilir. Çünkü e, çok ama çok bilmiyorum neler yapacağımızı. Hiç de bakmadım. Geçmişte, yani geçmişte dediğim çocukluğumda oynadığım için çocukluk aklımda anca sahneleri hatırlayabilirim. Oyunun e, şu anda amacını bile hatırlamıyorum. Şuradan canımızı doldurabiliyoruz spreyle. Neyle alıyorduk bunları? E ile, tamam. Şimdi şöyle yukarı çıkalım. Helikopter bu arada bizi gördü. Bu güvenlik güçlerinin helikopteri. E, bu şehirde bir kaos var. Hatırlıyorum onu ama güvenlik güçleriyle bizim olayımızı hatırlamıyorum. Çünkü bunlar da pek güvenlik güçleri gibi değil açıkçası, bir robot gibi falan. Evet. Birinci e, sahneyi tamamladık. Enter deyip e, kaydedelim.
Evet, güzel. Şimdi ikinci sahnemize geçelim abi. İkinci sahnemize geçelim. Gayet ben çok beğeniyorum ya. Niye bilmiyorum bu oyun. Ben de ayrı bir yeri var ya. Ya unutmuyorum abi bu oyunu. Hani aranızda oynayanlar varsa zaten benim dediklerimi anlayacaklardır. Şöyle e, nasıl atlıyorduk biz aşağı? Aynen, tamam. Bırak aşağı kendini seyle. Yine bırak. Yine bırak. Yine bırak. Tamam, yine bırak. Bu zaten sarmaşık olduğu için buradan tutunuyoruz. Peki en aşağı mı atlıyorduk? Hayır, tamam, şöyle yana git. Birazcık yukarı çık. Sonra yana git. Yine yana git. Ha tamam, bir aşağı daha atlıyoruz. Sonra şuraya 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 şuraya. Buradan karşıya atlıyoruz değil mi? Ha tamam. Bayağı gittim yalnız, ben öldüm şu an ya. Abi. Abi spreyim spreyim var mı be? Ben öldüm de şu an yani. Ağzıma sıçıldı benim. Kaç metre yüksekten atladım Allah bilir. Ee, kardeş ben seni kovalıyorum ama benim canım götümde şu an. Umarım dövüşmeyiz. Gerçi bu hep kaçan, bu korkak biriydi. Bunu hatırlıyorum. Bu sürekli kaçacak. Bunun arkadaşlarını dövüp duracağız biz. Ha şimdi polis güçleriyle, yani güvenlik güçleriyle burada karşılaşıyorduk. Onu hatırlıyorum. Dövüşüyor muyduk ya? Polisle şu an burada. Onu hatırlamıyorum. Tamam, cam varmış. Şöyle bir çıkalım. Bakın polis ee, bunların çetesini yakalamış. Bunlar da grafitici arkadaşlar bizim gibi. Ama bunlar daha çok gruplaşma halinde. Bunlara baksana abi, Half-Life gibi ortalık ya. Şimdi şu tam makası alıp kilidi kıracağız abi. Şöyle E'ye basıp aldım. Ee, şu polis beni fark etmiyor hala. Şimdi ne diyor? Make the find one. Ha, şunu da bir boyayalım bu arada ha. Yani fuck the system. Polis orada ama ee, kimin umurunda değil mi? Tamam, rengarenk yapabiliyoruz tab'la. Şimdi ne diyor? Make surfing some bolt cutters. Evet, one first. Tamam, önce arabayı boya demedi mi? Ben mi yanlış biliyorum? Hayır. Ne yapacağız şu an acaba ya? Gel sen buraya bakayım. Seni mi buraya getireceğiz acaba? Gel buraya aslan. Lan oğlum şş, caz yapma. Caz yapma. Oğlu Allah.
Allah, benim şu an adamı öyle bir koydu ki benim adam, ee, zamanı büktüm arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz. Zamanı büktüm, hatta bayağı uçtum. Kardeşim kusura bakma, vallahi delikanlı çocukmuşsun. Seninle bulaşmıyorum ben. Evet arkadaşlar, anladım abi, anladım gençler, şunu boyamamızı istiyor değil mi? Evet bak. Ee, bir saat boş yere uğraştık. Onun üstünü karalamamızı istemiş. Neyse, sağlık olsun. Sağlık olsun abi, yaptık. Şimdi, şimdi şunu açabiliriz E ile. Tekrar E'ye basıyoruz. Kır lan, lan kır. Geliyor lan memur. Yürü lan. Tamam. Ayarladığımız iyi oldu ya. Şimdi burada dövüşeceğiz. De bu çok yüksekmiş lan. Dur canım gitmesin. Şuradan kayarak inem. Şöyle dağılayım. Şimdi olayımız şunu açmak. Ama bu adam ee, abisiyle beraber gelecek. Şimdi artık bununla dövüşeceğiz. Bir de arkadaşıyla dövüşeceğiz. Sonra kaçacağız buradan. Şimdi ne diyor? bir ve iki. bir, iki. Tamam, bir iki yaptım. bir. Aa tamam, fırlatacağız değil mi biz bunu? Fırlatacağız baba. Tamam, e, bu tamam, power abi ikiye de koyduk. Ekstra damage de vur diyor herhalde. Tamam. Kalk lan ayağa it. Tamam, yakaladım. Bir dakika bakayım, gel gel gel. Tamam, yine vurdum. Yine vurdum. Yine vurdum. Şu an power'ımı doldurmaya çalışıyoruz. Anlamadım ki. Ee, yine power'la vurduk. Gel buraya. Şimdi tutup oraya fırlatacağız galiba ama. Vur baba. Vur baba. Şu an işlemiyor. Şu an. Evet abi, şu an bir şeyler yaptım kafama göre ve tekrar yapmamı istiyor. Şu an az önce bunu yaptım. Tamam oldu la san- yok. Right move. Tekrar mı yapmamı istiyorsun? Şu an bir şeyler yapıyorum. Bütün tuşlara aynı anda basıp bölüm geçmeye falan çalışıyorum ya.
Şimdi bir dakika. Bak çocuğum, ben seni dövmekten yoruldum. Sen ee, tamam şu an oldu mu abi? Tamam, şimdi gücü kullanacağız sanırım. Tamam tamam, geçtik lan. Geçtik. Şimdi bu ikisini döveceğiz. Al sana. Al sana it. Lan oğlum şşş. iki ve bir adamlıksa biz de çağıralım mahalleden. üç ve bir atarız ha. Ne diyorsunuz lan? Gerçi ben niye üç ve bir atıyorum? Üç, yanlış konuştum şu an. İkinizi bir döveceğim. Sinirlendim. Önce şunu bir döveyim. Bak aha kendi adamına vurdurttum. Oğlum biz de adamı böyle patates ederler. Önce sana alttan üstten sen öl. Şimdi sana ölüye vuruyorum. Tövbe estağfurullah. Şimdi sana böyle bir döner tekme. Evet abi. Bandicam sorun verdi ve dedi ki kayıt için yeterli disk alanı bulunmuyor. Yani what the fuck. Ben de onu hallettim ve geri geldim. Neyse buraya geçtik. Şimdi e, buradan E'ye basıp kapağı açmamızı istiyor ve ve ha, daha hızlı E'ye basayım diyor. Kardeşim öyle söylesene. Şimdi eğileceğiz. Hadi baba, eğilmek için de bizi uğraştırma ya. Allah Allah. Evet, bu da bitti. İki e, kısım geçtik. İlk bölüm bu kadar olsun. Devamı gelecek. Hatta e, bu Getting Up'tan sonra bir çocukluğumun oyunu daha olan e, bir oyuna daha başlamayı planlıyorum. Ona da başlayacağız bakalım hayırlısıyla. Ama önce Getting Up'ı bitirmek istiyorum. E, çünkü sonra çok birikiyor ve e, bu beni yoruyor. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.